Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Buradan Cübbeli'ye sesleniyoruz. Ey Cübbeli! İslam'a, Müslümanlara ve medreselere çok zarar veriyorsun. Allahu Teala seni ne hale getirdi? Sana sesleniyorum Cübbeli Ahmet Hoca, ne günah işledin de Allah Celle Celaluhu seni bu hale getirdi? Mahmud Efendi Hazretlerimizin oğlu Ahmet Hocamızın dediği gibi bu babamdan intikam alıyor. Bizim Erzurumlu bir çoban kardeşimiz dağdan inmiş, heykeli görünce demiş sen ne büyük günah işledin. Ne günah işledin de Allah Celle Celaluhu seni an böyle daş etti. Bak sen bir hurafecisin, hadis uydurukçususun. Hadis-i şeriflere kaynak veriyorum diyorsun. Verdiğin kaynaklar alimler tarafından kaynak olarak kabul edilmiyor. Orada bile uydurma diye söyleniyor. Ya Allah'tan kork. Mevzu hadislerle amel edilir mi? Bak bütün hadis meclislerinde uydurma hadislerden bahsedildiği vakitte hemen sen akla geliyorsun. Bak büyük bir alim senden laf açılınca dedi ki böyle cahil insanlara laf anlatılmaz. Tabi cahil insan derken bilgi yönünden değil, bilgin çok. Ama dedi bunlar usul bilmez. Şimdi bak senin hakkında bir kitap yazıldı. kırk tane alim buna imza attı. Es-Sakilul Celi fi'r-reddi ala mevduati ve hurafatil cübbeli. Bak sana daha önceden de söyledim. Tam dünyadayken birilerini kandırmaya çalışıyorsun. Cahilleri kandırmaya çalışıyorsun. Ama ölümlü bir dünya. Ahirete gittiğimiz vakitte bu dünyada hurafeci diye anılacaksın. İnşallah ona daha sonra değineceğiz. Bir, hurafeci, hadis uydurukçusun. İki, borazancı başısın. Onu da sen kendin söyledin. Üç, Bel'am İbni Baura. Bak bunu ben söylemiyorum. Senin Cübbeli'nin müritleri var. Şura heyeti, hocaları.
Biz onlardan duyduk. Bizzat Hüseyin Avni Hoca'da okuyan bir kardeşimiz, ben diyor deftere yazdım. Hüseyin Avni Hoca buna Bel'am İbni Baura dedi. Ve birçok hocalardan da bunun söylendiğini duyduk. O şuradaki hocalardan Ömer Keleş Hoca bile, biz bu çınar altında kendisinden ders okurduk. Mektubata bir başlardı. Sana isim vermeden söyler söyler biz bile bıkardık yani. Ya derdik bırak da hani bu mektubatı okuyalım. Tabi bu koskocaman hocalar bu cübbelinin emir erine dönüşmüşler. Hayret. Sorunca da alakamız yok onunla diyorlar. Nasıl yok alakanız? Evinde, derneğinde yatıp kalkacaksınız neredeyse. Hatta birisi diyor ki cübbeli yanlış adam ama hakkı söylüyor. Dört, tiyatrocusun. Bak bir saldırı oldu. Tabii biz bunu kabul etmiyoruz. Saldırı yanlış bir şey. Kim olursa olsun. Ama sana hiçbir şey olmadığı halde evet bir saldırı oldu. Tasvip etmiyoruz. Çizik bile yok. Kimleri hedef göstermedin ki? IŞİD, İbdace, Muhittin Ödemiş Hoca, Yakup Köse, bir de mübarek Mahmud Efendi Hazretlerimizin kurmuş olduğu o mübarek İsmail Ağa camiası. Bak C N N'de program yaptın. Ben de onu dinledim. Kadın sunucu ve yanındakiler senden illallah ettiler. Dediler ya hocam hedef gösteriyorsun. Şimdi tabii videonun bu kısmını bulamıyoruz. C N N Türk burayı da yayınlasın. Beş, Ruveybilasın. Ne olduğunu söyleyeceğiz. Hadis-i şerifte geçiyor. Evet, kurnaz tilkisin. Kurnaz tilkilikle beraber bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen silsileyi bozmaya çalışıyorsun ama unutma, bozamazsın. Çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri bak kurnaz tilkiler hakkında ne diyor? O mübarek zat yetmiş bin evliyanın sultanı. Lev'âbehum kâsirun tânen bihim sefehen. Ahmaklığından dolayı bir noksan kimse o Allah dostlarını ay- ayıplasa, beri'et sâhatuhum an efhaşil kelimi. Onların sahaları, meydanları, sözleri kötü sözlerden uzaktır. Beridir. Hel yakta'u sa'lebul muhtalu silsileten. Bak sana işaret ediyor. Hiç kurnaz bir tilki bir zinciri kopartabilir mi ki? Gîdet biha ustud dünya bi esrihimi. Dünyanın bütün aslanları o zincirle bağlanmıştır. Bu Allah dostları böyledir. Allah'ın izniyle bu şeyde bir şey yapamaz. Psikolojisi bozulmuş. O yana bu yana saldırmaktan duramıyor. Saldırmadan duramıyor. Ya bak ben burada camide, bizim mescitte ilk bu olaylar olduğu vakitte dedim ki ya o, biz Mahmud Efendi Hazretlerimizden duyduğumuz ki Efendi Hazretlerimiz Hasan Efendi'nin şeyhliğini nereden aldı? Bizzat Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem maneviyattan ismini aldı. Hiç onu Efendi Hazretlerimiz kendi başına nesheder mi ya? Akıllı bir adam bir düşünse şunu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hasan Efendi'ye işaret edecek. Efendi Hazretleri de yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sormadan onu neshedecek. Yapmayın ya bu oyunları, bu tilkilikleri yapmayın. Şimdi ne dedik? Psikolojisi bozulmuş. Ben ilk başta burada mescitte dedim ki bak kardeşim biz Mahmud Efendi Hazretlerimizden, Hasan Efendi Hazretlerimizden duyduğumuza göre Fikri Efendi'ye bağlandık. Cemaatimiz ikiye bölündü. Diğer kardeşlerimiz de وَلَا اُزَكِّي عَلَى اللّٰهِ أَحَدًا, Allah adına hiçbir kimseyi tezkiye edemeyiz. Ama iyi bildiğimiz İbrahim Hoca Efendi'ye bağlandılar. Bu yolumuz böyle devam edecek. Bak bunlar böyle söylese kardeşlerim, bak saf kardeşlerimizi, iyi niyetli kardeşlerimizi uyarıyoruz. Avam olan ihvan kardeşlerimizi tenzih ediyoruz. Onlar iyi niyetli. Onlar eninde sonunda bu işin hakikatini anlayacaklar. Bak bu cübbeli dese ki ya kardeşim biz kırk elli sene bunlarla beraberdik. Bunlar bizim kardeşimizdi. Öyle değil mi? E bu kırk elli sene niye beraber durdun? Mahmud Eren Hoca için diyor ki yirmi senelik proje. Peki soruyorum. İcazetine katıldın. Mahmud Eren Hoca'yı övdün. Korona vaktinde bundan daha üç dört sene önce kızının düğününe beni de davet ettin. Mahmud Eren Hocamız da oradaydı. Bizzat konuşmayı zaten Mahmud Eren Hoca yaptı ve çok da güzel bir konuşma yaptı orada. Ben de hatta notlar da aldım. Bir de Mahmud Efendi Hazretlerimizin cenazesinde öyle bir konuşma yaptı, yaptı ki benim tahminim hasedinden, kininden Mahmud Eren Hoca'ya zıt gitmeye başladı. E, yirmi senelik proje ise üç dört sene önce korona vaktinde kızının düğününde Mahmud Eren Hoca'yı niye konuşturdu? Evet. Onun için Hasan Efendi Hazretlerimiz ne kadar büyük, büyük bir iyilik etti bize. O mübarek sana dedi ki gelmesin. Tabii onun adamları bunu da tiyatroya çevirdiler. M'yi sildiler gelsin diye. Ve mübarek Hasan Efendi Hazretlerimiz hiç fazla konuşmayan o mübarek altmış yetmiş sene Efendi Hazretlerimizle beraber olan mübarek Hasan Efendi Hazretleri, hani diyor ya Cübbeli Hoca, ben her zaman Efendi Hazretleri'nin yanındaydım, onun yanından ayrılmadım. Peki biz seni niye göremedik ya? doksan beş yılında ben bu cemaate girdim. Daha önceden Bursa'da İsmail Hakkı Tekkesi'nde hafızlığımı yaptım. Mahmud Efendi Hazretlerimiz, Mahmud Efendi Hazretlerimiz Allahu Teala gani gani rahmet eylesin.
Oraya gelirdi, biz onu orada gördük, sevdik. Sonra Bursa İmam Hatip'i okuduktan sonra doksan beş yılında geldim. Hatmi Hacelere biz katılırdık. Seni bir kere orada göremedik ya. Sen nasıl Efendi Hazretlerinden yanından ayrılmıyormuşsun? Ve Hatmi Hacelerde Efendi Hazretlerimizin her zaman sağ yanında katılanlar bilir Hasan Efendi. Sol yanında Mustafa Efendi, onun yanında Kemal Efendi, diğer yerlerde diğer hocalarımız, Fikri Efendi Hazretlerimiz devamlı onun yanında. Ama öyle bir konuşuyor ki sanki hiç yanından ayrılmamış. Ben bir defa o Hatmi Hace'de görmedim. Görenler varsa söylesinler. doksan beş senesinden sonrası için konuşuyorum. O mübarek Hasan Efendi Hazretlerimiz hiç konuşmayan o mütevazi zat dedi ki o adamın ateşi azdır ama çok yakar. O Allah'tan manevi tokat yemiştir. Artık düzelmez. Hatta geçen İsmail Saymaz'la beraber bir resmini paylaşmışlar. Bizim hoca arkadaşlardan birisi pas alırsın pas, paslamaz her kalaycı. Yani tarikatı münkirlerle beraber, tarikat münkirlerle beraber bir araya oturmayın. Pas alırsın paklamaz her kalaycı. Birisi de altına güzel yazmış. Hangisi hangisinden pas alıyor? Tabii onu size bırakıyorum. Şimdi bu şuradaki hocalara sesleniyorum. Siz Risale-i Kutsiye okuyor musunuz? Siz Efendi Hazretlerimizin Risale-i Kutsiye'sinin tercümesini okuyor musunuz? Şimdi bir duyumlar alıyoruz. Onu da değiştiriyormuşlar herhalde. Bakın Allahu Teala Hazretleri Araf suresinin yüz kırk altıncı ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Se'asrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bigayril hak. Haksız yere yeryüzünde kibirlenenler var ya, işte onları ben ayetlerimden, burada iki mana var. Bir, yaratılışla alakalı ayetler, güneştir, aydır vesaire. Allahu Teala'nın varlığına, birliğine delalet eden ayetlerden. Diğer bir mana, delillerimden onları men edeceğim. Ve yarav külle ayetin la yu'minu biha. Bütün ayetleri görseler iman etmeyecekler. Tabi buradaki maksat kafirlerdir ama Müslümanlar da bundan ibret alacak, ders alacaklar. Ve yarav sebile rüşdi la yettehiduhu sebila. Hidayet yolunu görseler onu yol edinemezler. Ve yarav sebilel gayy yettehiduhu sebila. Batıl bir yolu gördükleri vakitte onu yol, yol edinirler. Zalike bi ennehum kezzebu bi ayatina. Nedendir bu? Onlar bizim ayetlerimizi yalanladılar ve kânû anhâ gâfilin. Bir de ondan gafildirler. Şimdi size bak mesela bir delil getireyim. Risale-i Kutsiye bizim tarikatımızın en önde gelen kitaplarındandır biliyorsunuz. Orada bir bab var. Bunu da belki de sizlerden, hocalardan ezberlemiştiriz. Bak orada ne diyor? Bu bab Hulefai Halidin'in seyr-i sülükleri ve terbiyeleri bir olup her bir müride mürşidi dari bakaya rihlet buyurdukta, yani mürşidi ahirete gittiği zamanda diğer bir mürşide intisap lazım olduğunu, diğer bir mürşide bağlanmanın lazım olduğunu vesaire levazımat-ı salikanı beyan eder.
Bu bapta tabii birçok beyitler var. Ama bir de şu beyit var. Şimdi ben merak ediyorum, bunlar onu okurken herhalde buralara atlayacaklar. Onu da bak belki de sizden ezberlemiştir. Size ezberden okuyayım. Eğer ukbada olsa şeyhin evlat. Ey evladım, şeyhin ahirette olsa. Ana isten rabıta olur muhtat. Ona rabıta etsen muhtattır, normaldir. Normaldir. Veli nakıs kalırsın gayrı üstad. Veli demek velakin. Üstadsız nakıs kalırsın. Hayatta yaşayan bir şeyhe bağlanmadan nakıs kalırsın. Şimdi ben soruyorum mesela, biz Mahmud Efendi Hazretlerimiz hayattayken hep ona sorardık. Bir yere gideceğimiz zaman, hatta ben bir kere Eskişehir'e gidecektim talebeyken. Mahmud Efendi Hazretlerimize sordum, dedim Efendi Hazretleri Eskişehir'e gidebilir miyim? O da bana çok güzel bir latife yaptı. Hep merak ediyorum. Niye Eskişehir'e gidiyorsun? Yenişehir'e git dedi. Sonra buyur gidebilirsin. Onun için Yenişehir'e hiç gitmedim. Bursa'da, Orhan Gazi'de, Bursa'da yaşadık ama oraya bir gidemedim. O da bir keramet vardır bir Allah dostunun latifesinde. Ona hep sorardık. Bak mesela askerdeyken ben ilk Acem Birliği'ne gideceğim zaman kendisiyle görüşemedim. Kemal Efendi ile görüşmüştüm. Kemal Efendi o zaman sarığı dışarıda, sarığı dışarıda takamıyorduk. Bu halle takke, cübbe şalvarına, sakalına git dedi. Keserlerse orada kessinler. Başka bir hoca efendiden de böyle bir tavsiye almıştık. Mahmud Efendi Hazretlerimiz o zaman hastaydı mübarek. Acem Birliği'nde namaz kılan bir arkadaşım olduğu için namazlarımızı cemaatle kılıyorduk. Tarikat derslerimizi yapıyorduk. Sonra Usta Birliği'nde gittim, kimse namaz kılmıyor. Bu sefer namazları tek başıma kıldım. İzine geldiğimiz zaman Mahmud Efendi Hazretlerimizi ziyarete gittik. Benden o hoca arkadaşa sormayı unuttum. Birkaç kişi önce o arkadaş görüştü. Mahmud Efendi Hazretleri hiç ona bir şey sormadan dedi ki tarikat derslerini yap. Ben de tarikat derslerimi yapıyordum. Ama namaz kılan olmadığı için namazlarımızı tek başıma kılıyordum. Ben de hiçbir şey söylemeden Mahmud Efendi Hazretleri bana buyurdu ki namazlarını cemaatle kıl. Ondan sonra elhamdülillah birkaç kişiye Kur'an-ı Kerim öğrettik. Onlarla beraber namazlarımızı kıldık. Hatta Adanalı bir arkadaş vardı. Hocam dedi ya ben dedi sivilde namaz kılıyorum, cumaya gidiyorum ama namazında ne okuyacağımı, nasıl kılacağımı bilmiyordum. Sağınıma solumdaki insanlara bakıyorum. Ona işte ilk başta dedim Elif Ba'dan başlayalım. Yok dedi hocam bana sureleri Türkçe yaz ezberleyeyim. Veriyordum, nöbette ezberleyip geliyordu. E şimdi zahiri bir şeyh olacak ki ona soracaksın. Ondan evet maneviyattan yardımcı ol, olacak sana. Zahiren yardımcı olacak. Bak eğer ukbada olsa şeyhin evlat, ana insan rabıt olur muhtat. Veli velakin nakıs kalırsın gayrı üstad. Üstadsız nakıs kalırsın. Gerek bulmak, bak gerektir, lazımdır bulmak, olasın ta ki evtat, ta ki Allah dostlarından olasın. Bu evtattan bulup hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Onun için buradan hoca kardeşlerimize de sesleniyorum. Bakın arkadaşlar, hakkı söyleyelim. Çekinmeyelim ya. Bak bunlar batıl yolda. Öyle değil mi? Her türlü şeyi yapıyorlar. Her türlü tiyatroyu yapıyorlar. Allah razı olsun Muhit, Muhittin Ödemiş hocamızı takip edelim bakın. Gerçekten Çok güzel delillerle beraber. Ben burada delil söylemeyeceğim çünkü delil söylüyoruz anlamıyorlar. O mübarek hocamız tek tek tahtada bunları anlatıyorlar. Anlatıyor. Tabi anlayabilirlerse. O mübarek hocamız beni ilk şöyle bir konuşma yapmıştım. İlk ve son konuşmam diye. Sonra bana diyorlar ki niye konuştun? Ya durmuyor ki mübarekler. Bak biz işimiz var, gücümüz var. Kitap yazmaya çalışıyoruz, talebe okutmaya çalışıyoruz. Ama durmadan Cübbeli Ahmet bizim benim ismimi veriyor. Vakfımın ismini veriyor. Ya sen bizle niye uğraşıyorsun ya? İşin gücün yok mu senin mübarek ya? O Muhittin Hoca o zaman çok güzel demişti. Hocam dedi. Ne zaman susulur? İki tarafta haksa susulur. Ama bir taraf batıl, bir taraf haksa konuşmak lazım. Onun için hocalara söz, sesleniyorum. Korkmayın ya. Batıl yolda olanlar davalarından hiç davalarını anlatmaktan korkmuyorlar. Biz mi korkacağız ya? Ben talebelere her zaman onu söylerim. Ya biz cesur olacağız ya. Bak P K K'lılar görüyorsunuz mecliste bile böyle parmaklarını kaldırıyorlar, işaret yapıyorlar. İşte ondan sonra dağlarda kendi batıl davaları için canlarını veriyorlar ya. Biz hak yolda neler yapmamız lazım, ne fedakarlıklar etmemiz lazım. Bakın bu adam öyle bir adam ki hep Müslümanları birbirine düşürüyor. Bak şu anda bizim derdimiz, davamız ne olması lazım? Mescid-i Aksa olması lazım, Gazze olması lazım. Ama adam Gazze'yi unutturdu, Mescid-i Aksa'yı unutturdu. Çünkü bizim cemaatimiz Allah razı olsun çok gayretli hoca kardeşlerimiz var. Hep Gazze'ye yardımcı oluyorlar, sağa sola yardımcı oluyorlar. Ama şimdi artık kendi derdimize düştük. Öyle değil mi? Sen kime çalışıyorsun sen? Bize onu söyle. Bak Hamas ilk bu saldırı yaptığı vakitte Hamas ehli sünnetse, sonra hemen kıvırdı. Yani ehli sünnetse ben ehli sünnet demek istiyorum. Öyle demedin ki. Ehli sünnetse çoluk çocuğu öldürmez, kadınları öldürmez, bu manada söyledin. Hadi tamam onu tevil edelim. E Yahya Sinvar'a ne dedin? O mübarek keşke ayağının tozu olabilsek. O komutan Yahya Sinvar'ın ayağının tozu olabilsek ya. Şu Beni İsrail'e, Yahudilere neler çektiriyor. Allah razı olsun ya Rabbi. Allahümme seddid ramyehum. Onların atışlarını isabetli eyle ya Rabbi. Bak Müslümanları birbiriyle uğraştırıyorsun, birbirine düşürüyorsun. Oradaki kardeşlerimizi bile düşünemiyoruz ya. Sen gittin o mübarek, öyle değil mi, Yahudi'ye kan kusturan Yahya Sinvar'a diyorsun ki Şia onu destekliyor, bilmem ne yapıyor. Ya İsrail'i kim destekliyor? Sen nereden emir alıyorsun? Bize onu söyle. Bak sana sordular. Dediler ki mesela sarık sarıyorsun. Ben şimdi şuradaki hocalara sesleniyorum. Bizim arkadaşlardan atkılı sarık saranları gördüğünüz vakitte ya böyle olmaz. Efendi Hazretleri atkılı sarık sarmaz.
Peki bu Cübbeli Ahmet bir de öyle bir uyanık ki, öyle bir safa yatıyor ki ben diyor şura heyetinde yokum. Benim orada bir oyun bile yok. Ya şura heyetini kuran kim? İbrahim Efendi'yi Emirül Vükela, vekillerin emiri yapan kim? Sensin. Bak dünkü konuşmasında da zaten onu söyledi. Dedi ki bak dedi bunlar doğru yolda olduğu müddetçe o da doğru yol, isabetli yol hangi yol? Senin yolun mu bilmiyorum. Onları desteklerim diyor. Peki niye doğru düzgün sarık takmıyorsun? Bazen bakıyorsun Mahmud Efendi Hazretleri o kadar çok seviyorsun ki göre kafada sarık yok. Takkele gidiyorsun. Şuradaki hocalar sana vaaz ediyor mu? Cübbeli Ahmet'e taktığı yirmi altı bin beş yüz T L'lik sarık soruldu. Bakın her zaman değişik bir cübbe, değişik bir sarık. Bu kadar parayı nereden buluyor bilmiyorum tabii. Yaşadığı hale bakmak lazım. Diyor ki takılmamak lazım. E peki boykot ne oldu? Cübbelinin kol düğmeleri İngiliz kraliyet armalı çıktı. Diyorlar ki ya hocam sen yok ben bilmiyorum diyor ya diyor. Ya saf kandırıyor ya. Salak kandırıyor sanki. Ondan sonra sana diyorlar hocam siyah gelmiş diyorlar. Ya bana birileri gelmiş ne bileyim sana siyah gelecek de. Senin haberin olmayacak ha. Bir de bir konuşmasında diyor ki ben diyor internete girmeyi bilmem, Google'a girmeyi bilmem. Halbuki bir zikir anında herhalde bir namaz sonrası o, o internette öyle bir geziyor ki. Ya bu cemaate televizyonu getiren sensin, radyoyu getiren sensin, sosyal medyayı getiren sensin. Hiç anlamıyorsun. Ancak saf ve salakları kandırabilirsin. Aa bak şuradaki saf kardeşlerimizi kandırabilirsin. Ama biz Müslümanlar uyanız. Öyle değil mi? Siyah sana gelecek, senin haberin olmayacak he. E niye bana gelmiyor, başkasına gelmiyor, sana geliyor? Şimdi Kadir Mısıroğlu'nun sana ve FETÖ'ye seslendiği gibi sesleniyorum. Bakın Cübbeli ne kadar da FETÖ'ye benziyor. Ey Cübbeli neyi duymadın? Yaşasın cehennem. Bir hoca böyle yapar mı? Sonun böyle olacak. Herkes tel'in edecek. Hoca Allah davasına ihanet ediyor. Korkarım belki de Amerika'da gidebilir ha. Allah Celle Celaluhu yıkacak. Allah Celle Celaluhu müsaade etmez. Sıfıra müncer olacak. Allah'ın kahrı şiddetlidir. Bak medreseleri bitirmeye çalışıyorsun. Ama senin atan bile bu yolu bitiremedi. Sen mi bitireceksin? Biz bu yola başımızı koymuşuz. Mahmud Efendi Hazretlerimiz biz bu çınar altında okurken hocalarımız da hatırlar. Bize dedi ki korkarım dedi siz bugün maaş alıyorsunuz bu işi yapıyorsunuz. Maaş almadığı zaman bu işi bırakırsınız. Biz Allah'ın izniyle yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin buyurduğu ve benim baş tacı ettiğim bir söz var. Bizler dini tahsil etmemiz sebebiyle bir kuruş dahi kazanamayacağımızı bilsek, açlıktan ölsek Yine bu ilme devam edeceğiz. Allah için okuyup okutacağız. Bak, medreseleri bitirmeye çalışıyorsun. Mahmud Efendi Hazretlerimiz ne buyuruyor? Medreseleri kaldırdığın vakit kıyamet kopar. Medreseyi şikayet eden Müslüman olmaz. Evet. Onun için olmadık şeyleri, olmadık adamlarla, olmadık zamanlarda konuşup İslam'ın şerefini, izzetini ayakların, ayaklar altına aldırmaya çalışan, toplumun İslam'a, ehl-i sünnete, tarikatlara, medreselere baş, bakışını olumsuz yönde etkileyen Mahmud Efendi Hazretlerimizin o mübarek çok şeylerine şahit olduk. Biz perşembe günleri camide bazen kalırdık. O mübarek saat on yatağa kon derdi. Biz de ona dikkat etmeye çalışırdık. Hatta bazen geç kaldığımız zaman hemen yatardık ki Mahmud Efendi Hazretleri bize kızmasın diye. Kendisi misafirlerle ilgilenirdi. Bazen on ikide yatardı. Sonradan onu da öğrendik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem normalde erken yatar. Çoluk çocuğuyla uğraştığı zaman da veyahut da misafirleri geldiği zaman da o da Es-Semer. Seyyidina Muhammed Resulullah kitabında da bunu anlatıyor. O zaman geç yatarmış. Bu da sünnetmiş. Biz üçte kalkardık Mahmud Efendi Hazretlerimizle beraber caminin üst katında namaz kılarken. Derdik ki hemen erken gidelim. Bir bakardık ki Efendi Hazretleri kalkmış, orada namaz kılıyor. Ya bu medreseler bizim değil mübarek ya. Bu medreseler bizim değil. Bu medreseler Mahmud Efendi Hazretleri'nin. Mahmud Efendi Hazretleri'nin yetmiş yıllık emeği, gözünün nuru medreselerin içini boşalttı. Evet. Bakın bir de buna Ruveybida dedim. O hadis-i şerifi de okuyayım. Ondan sonra bitirelim inşallah. Bakın bu daha önceden bizim biliyorsun buraya da geliyordu. Bana bazıları diyor ki ya diyor sen, senin oraya geliyordu o zaman iyiydi, ondan istifade ediyordun madden işte sana faydası oluyor. Vallahi billahi onun bana madden hiçbir desteği olmadı. Ben ona destek oldum. Lale Gül'e ben destek oldum. Ondan dolayı bir sürü harcamalar yaptık. Ama oralara girmeyeyim. Ve bir gün ismini de vermeyeyim, rahmetli olan bir abimizle ve diğer bir kardeşimizle beraber üç kişi evine gittik. Orada konuşurken bana aynen, bize aynen şunu dedi. Bak dedi, bir mesele geldi. Abdülmetin Hoca'ya ben beddua ettim, nasıl öldü? Ya bu adam böyle bir adam ya. Böyle bir adam ya. Ama o mübarek Abdülmetin hocamız işte bunu anlamıştı. O mübarek hocamız. Bakın rahmetli Bayram Hoca. İşte o mübarekleri biliyorsunuz ahirete gittiler. Eğer onlar şimdi bu hayatta olsaydı bu işin kıymetini bilirdi cemaat-i Müslüman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlar üzerine, bu İbn-i Mace'dedir bu hadis-i şerif, sahih bir hadis-i şeriftir.
İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki o günde o seneler aldatma seneleridir. Yalancı kimse tasdik edilecek, doğru kimse yalanlanacak, emin kimse hain görülecek, hain kimse emin görülecek. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o zaman da Ruveybiza konuşacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruldu. Denildi ki ya Resulallah Ruveybiza nedir? Bakın aynen bu tarif cübbeliyi gösteriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki er-raculü tafi fi emril amme. Diğer bir rivayette de yetekellemu fi emril amme. Basit bir adam bütün insanların işi hususunda konuşur. Bakıyorsun futboldan konuşuyor. Yok secdeye gittim, dua ettim, gol oldu, bilmem ne yaptı. Ya sen hocanın bununla ne işi var ya? Yok işte şöyle oldu, bilmem ne oldu. Yani hiç dinle, imanla alakası olmayan şeylerde konuşuyorsun ya. Sen hoca mısın yoksa neysin? Evet. Onun için bunlara dikkat edelim. Dediğimiz gibi bu adam medreseleri bitirmeye çalışıyor ama Allah'ın izniyle bitiremez. Şimdi bak dedik hadis uydurucusu. Neden? Şimdi bak Ruh Furkan on yedinci cildin yüz on sekizinci sayfasını göstereceğiz. İki baskı var. Bir önceki baskı. Bak orada ne diyor? Aynen size okuyayım. Faziletli ameller hakkında varid olan zayıf hatta mevzu hadis ve rivayetlerle amel etmenin meşruiyeti. Ya mevzu hadisle amel etmek, uydurma hadisle amel etmek nasıl meşru olacak ya? Biliyorsunuz bundan dolayı birçok hocaya işte biz Ruhu Furkan'ı yazdık. Mahmud Efendi Hazretleri'yle beraber biz haramı helal etmişiz. O zaman haşa Mahmud Efendi Hazretleri'ne bunlar kafir diyor, öyle şey yapıyor. Peki sana soruyorum. Bu cümle doğruysa niye sonraki öbür baskıyı gösterelim? Öbür baskıda burayı değiştirdiğin faziletli ameller hakkında varid olan zayıf rivayetlerle amel etmenin meşruiyeti diye değiştirdin. Niye değiştirdin? Efendi Hazretlerine sordun mu burayı değiştirirken? Ya öyle Mahmud Efendi Hazretlerimiz gibi mübarek zatı her yere adını geçirmeyelim. O mübarek doğru bir şey söylendiği vakitte hemen ondan vazgeçer. Bunun misalleri çoktur, fazla da uzatmayayım. Onun için bu hurafeciye, bak başlıkları tekrar söylüyorum. İnşallah ileride bunları daha geniş anlatacağız. Borazancıbaşı kendi söylüyor. Belam İbni Baura, Hüseyin Avni Hoca söylemiş. Diğer hocalar da anlattılar. Tiyatrocu, Ruveybiza, kurnaz tilki ve psikolojisi bozulmuş bu adama dikkat edin. Allahu Teala Hazretleri hidayet nasip eylesin. Rabbim medreselerimizi korusun, muhafaza eylesin.
Allahu Teala Hazretleri bakın öyle bir hale getirdi ki dünkü programda medresede okuyanlar diyor orada okul, okullarda okuyanlara benzemez. Onları kandırırlar, ettirirler, bombacı yaparlar, bilmem ne yaparlar, terörist durumuna getirdi ya. Sen o yavrularımızı, o gece teheccüde kalkan, Allah'ın Celle Celaluhu Kur'an'ını okuyan, Allah'ın halifesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi olan o yavrularımızı, o yavrularımıza terörist mi diyorsun ya? Sen belanı bulmuşsun, biz ne yapalım ya? Ya Rabbi, bunu gördükten sonra dua ediyoruz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi, bize hidayet ettikten sonra bizim kalplerimizi, ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cümlemizi koru muhafaza eyle ya Rabbi. Müslümanlara akıl fikir nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Şu Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Hamas'a yardım eyle ya Rabbi. Yahya Sinvar'a yardım eyle komutanımıza ya Rabbi. Ayaklarına taş değirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gündemimizin Gazze olmasını ve oradaki kardeşlerimizin galip olmasını bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.